Ben Altan, bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Age of History iki Büyük İsrail serimizin üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Keşke devam etmesek. Keşke devam etmesek. Ancak maalesef ediyoruz. Niye devam etmesek diyorum. Çünkü şu an bu savaşın bana bir geri dönüşü yok. Yok yani. Herifler otuz iki binlik bir nüf- şeyle, ekonomiyle kırk iki bin oldular ki daha çok artacaklar bunlar. <clears throat> Deli gibi orada ordu getiriyorlar yani yirmi binlik bir ordu getiriyorlar. Herifler anlayacağınız psikopatın teki. Şimdi Türkiye inşallah burada hak iddia etmez. Türkiye'nin burada hak iddia etmesini istemiyorum. Bu ikincisi, Türkiye'nin ben gelişmesini de istemiyorum artık. Hani bu adamlar geliştikçe bizim daha kötülüğümüze demek. Pakistan'dan bile mesela böyle bir darbe yemek. <clears throat> Kim bilir Türkiye'den nasıl bir darbe yiyeceğiz. yüz altmış beş bin olmuşlar. Biz yani biz ondan fazlayız ama onlar da bizden nüfustan fazla. Bu arada ilk ona da girdik sayılabilir. Ee, güzel herhalde bu saatten sonra da ekstrem bir durum oluşmazsa bu savaş bizim lehimize sonuçlanacak gibi duruyor. Of, ben bunlar zaten şeymiş, okey. Arnavutluk toprağını şey yapalım. Bunları alalım, bunları yükseltelim. Arnavutluk topraklarından şu an basabiliyor muyum? Basabiliyorum ama inşallah daha çok basabiliyorumdur. Şimdi altı binlik bir ordu hala var ya. Bir tiktir git kafam başımdan ya. Kardeşim git. Tamam, işgalini yaptın, defol git işte. Kaybettin. dokuz binlik bir ordu getiriyor oraya psikopat herif. Yok ha, aldığım toprağı geri veriyorum. Aldığım toprağı geri veriyorum. Ama iki binlik bir ordu dört bin buradan. Okey, çok iyi. Bakalım. dört bin de buradan. üç bin buradan. Şirket puanımız yok. Serinin başında Büyük İsrail diye girdik. Herhalde küçüle küçüle iki oda bir sona kadar bir yer olacağız. <laughs> Abi dokuz binlik bir ordu orada ne geziyor Allah aşkına, bana açıklar mısın? İsrail sen hilesin kardeşim ya. Vallahi kapa hileyi kardeşim. Kapa hileyi, kapa hileyi. dokuz binlik bir ordu hala orada. <laughs> Of. Hala da yağmalıyor vicdansız herif ya. Biz de bari yağmalayalım, ne yapalım.
Bizim yirmi altı binlik ordu nerede abi? Of. Herifler Arap atı gibi açılıyor ya. <clears throat> Şu an ne yapacağımı da bilmiyorum yani. İşin kötü tarafı da o. Yani öyle bir kitledi ki beni şu an. Yapacak hiçbir şey bırakmadı bana. Alarmımı kurdum bu arada. Şöyle şunları ileri alalım. Şu şuraya gelsin. Şu şuraya. Şu şuraya. Şu şuraya. Hani ben Türkiye'nin biraz daha hızlı olmasını bekliyordum açıkçası bu savaşta. Lakin öyle olmadı. Hani Türkiye istediğim performansı sağlayamadı bana bu savaşta. Bu da beni bir ayrı üzdü tabii ki. Abi şuradaki ordular var ya. Daha ne, ne ordu çıkardı buradan ya. Nasıl bir ordu çıkardı oradan var ya. Ulan İsrail, ulan İsrail. Bizi bitirdin be. Ha, şu an şey yok, para yok, o yüzden çıkmıyor. Bizim yirmi beş binlik bir ordu nerede kaldı abi ya? Allah'a şükür geldi. Allah'a şükür geldi yani. Bu kadar geç zamanda gelinir mi ya? Ulan Pakistan, ben bu savaşı unutmam oğlum. Sana öyle bir işkence çektireceğim ki. Kafamda senin hakkında hiç düşünmediğin ve benim çok düşündüğüm güzel planlarım var. Bilgin olsun. Yani bana bu stresi yaşatıyorsun ya oğlum. Senin ağzına sıçacağım. Yani ben işinden geçeceğim. Bir saniye. <coughs> Tek özür dilerim. Öksürük bu, bir şey olmaz yani. Size bulaşmaz, merak etmeyin. Ekrana yaklaşmayın arkadaşlar. Hop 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 hop. yirmi altı binlik bir ordumuz da sonunda giriş yaptı, evet. Şimdi şu ordu şuraya, şu kalan ordu bari şuraya falan bir yere gitsin de kullanabilelim yani artık onları da. Güzel. Ne ordu harcattırdı bana ya. Vallahi billahi ne ordu harcattırdı ya. Ne kadar ekonomisi kaldı bunun abi artık. Bit bir çök ya. yirmi bin ekonomin kaldı senin ya. yirmi bin ya. yirmi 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 bin. yirmi bin ya, yirmi. Düz sek yirmi bin. İyi Allah aşkına bari biraz duruldu. Güzel. Daha iyi şu an tabi de. Neyse, Pakistan'dan güzel ordu çıkıyor. Pakistan toprakları güzel topraklar. Hala orada, hala bir yer olmaya çalışıyor. Kafayı yiyeceğim.
Neyse, Pakistan'da bitti bitecek ya. Heh, bitti bitti. Tamam, güzel. Ya hayır. Şimdi tut tutabilirsen onu. Heh, güzel. Güzel bitti. Oh, bitti. Öyle bir rahatladım ki şu an. Yani çok rahatladım yani. Ağzına sıçtım Pakistan'ı ya. Vasallaştırma talep etmedin deme bana. Saçmalama. Saçmalama. Hayır. Hayır. Abi gittik vasallaştırma talep etme, etmedik ya. Ulan o kadar savaştım lan. iki yüz on sekiz bin ekonomiye yükseldi gene. Şaka mı bu abi? Of. Ya böyle bir hata yapılır mı ya? Böyle bir hata yapılır mı ya? Ya bu şerefsiz hain bana gene... Abi kafayı yiyeceğim ya. Türkiye yüz elli üç bin ekonomide, nüfus konusunda ileride benden iki yüz bin kadar. Şöyle biraz yatırım yapacağım. Abi gerçekten şu an oturup ağlamak istiyorum ya. Abi ne demek vasallaştırma talep edemezsin ya. Bulgaristan Türkiye'nin içine girdi. Okey, güzel. Türkiye gene comeback atıyor. Bir dakika. Hmm, gittik. Vallahi gittim gene savaş ilan ettim ya. Kafayı yiyeceğim. Hayır, bir de bu sefer Türkiye'de yok yani. Bu toprakları nasıl alacağız acaba? Vasallaştırma talep edebilmek için bütün topraklarını almam mı gerekiyor? Mesela biraz ilerledim diyelim. doksan yıldız. Bunu zaten tüm toprakları doksan yıldızdır.
Geldi gene iki bin eski. Gel barışak. Gel, tamam istemiyorum toprak falan. Gel barışalım. Şimdi bu benimle barışmayabilir, ben o yüzden bir ordu basayım şuradan da. Barışmadı. Harika. Hindistan'ın benimle arası nasıl? Berbat. Kim bu? Çin. Güzel, tamam, kabul etti. Hiç yoktansa onunla uğraşırken bari ben hiç Pakistan'a bulaşmam. Hindistan sonuna alırız. Hindistan'ı alırız sonra. Bangladeş'e bak anasını satayım. Türkiye'nin ekonomi ne alemde? yüz iki bine düşmüş. Para kalmadı ki. Ay gene yirmi binine girdi ya. Gene yirmi binine girdi ya. Gel barışalım işte piç tövbe yarabbim. Ya hayır, benim hatam. Bu yani bu savaş tamamen benim hatam ya. Ya kardeşim otur oturduğun yerde. Ne, ne diye gidiyorsun? Ultimatom yolluyorsun ya. Yani bu savaş tamamen benim hatam yani. Hazine boş. Kafayı yer, yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Oğlum Hindistan gir lan şuralara artık. Yapacak bir şey yok. Şuradan orta çıkartacağız abi. Altın çağında ne, ne alt- hangi altın çağı o? Adamı hasta etmekten başka hiçbir şey değil. sekiz tur sonuna gelecek. sekiz turda da içimden geçer o benim ya. Gene Türkiye'yi alamadık abi. Yok, Türkiye'yi alamıyoruz. Türkiye'yi işgal edemiyoruz. Oğlum bu topraklar benim topraklarım değil mi? Neyse, evet, hak iddia edeceğim için toprak üstünlüğüne sahip olduğum için. Herhalde o toprakları ben ondan alırım. Neyse, Hindistan gidiyor bari. Belki, belki benim ordumun gitmesine gerek kalmaz. Askeri geçiş izni vereyim şu Hindistan'a da. Ne yapıyorsa yapsın. Hı.
Tam çıldırmalık ya. Hayır bir de ben Pakistan'dan toprak da alamadığım için şimdi daha büyük bela geldi. Hindistan geldi. Biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor ya. <laughs> Ben Türkiye'yi işgal etmek istiyorum. Bir Türkiye'yi işgal ettirtmediler adama ya. Yemin ediyorum yok abi, olmadı ya. O çıkan orduya bak oradaki. Onun ne kadar ekonomisi kaldı? on bin ekonomin var senin. Nereden çıkıyor bu kadar ordu ya? Nereden çıkartıyorsun yani? Nereden? on binlik bir ekonomiye sahip olan bir ülkeden on beş binlik bir ordu çıkamaz abi, çıkamaz. on iki bin ordu, on beş bin. Ya oğlum bir defol git ha. Vallahi defol git hayatımdan ya. Yani bu seviyede öyle bir Pakistan'dan bıktım ki. Ki şey düşünüyordum yani bu seviyeden sonra belki Pakistan'a falan alırdım diye düşünüyorum. Pakistan almayacağım. Uzun bir süreç Pakistan görmek istemiyorum. Bu nedir ya? Ya ben diyorum ki Türkiye'yi işgal edeyim, yok. Bunlar Türkiye'yi işgal ettirmiyorlar bana ya. Çıldıracağım. Allah'ım Allah'ım. Ya. <laughs> Güzel kardeşim. Ya bırak peşim, bırak yakamı ya. Devre deviremiyorsun işte ya. Neyin, neyin derdindesin işte, deviremeyeceksin beni ya. Yıkılmadım, ayaktayım. Hayır bir de vicdansız herif hala deniyor yani şansını. Bir yerden ordu çıkartıyor, bir yerden onu yapıyor, bir yerden bunu yapıyor, bir yerden şunu yapıyor. Hala bir şey deniyor yani. Var ya ekonominin öyle bir içinden geçti ki. Bitirdi yani, yedi bitirdi beni. Yok ya, bu savaşın olmaması gerekiyordu yani bu savaş. İlhak talebi de yapamayacağız bu sefer.
Hiçbir şey almadım heriflerden. <clears throat> Bir tek Pakistan şey Hindistan'ı büyüttük o kadar. Neyse biz, biz yapamazdık yani bu savaşı tek başımıza. Hiç yoktansa bari yani Pakistan <clears throat> nem aldı. Ee, şimdi. Şimdi bu ordumuz şuraya, bu ordumuz hemen başkentimize gelsin. Tabi başkente değil, sıralayalım direkt onları. Orada oraya gitmesin. Orada buraya gelsin. Şimdi şu ordu şuraya, şu ordu şuradan ordu basacağız. Ya iki bölüm sadece gitti Pakistan'a verdik ya. İki bölüm diyorum ya. iki yirmi dakikadan bahsediyoruz yani arkadaşlar. kırk dakika. Değer miydi? Değmedi yani. Bir, bir şey de kazanamadık sonucunda. Türkiye'nin şu an ekonomisi yerlerde olduğu için hani bu tarz ordu sayılarıyla gitmek mantıklı geliyor bana. iki yüz altmış, iki yüz altmış iki bin lira oldun ya. Ben abi bir, bir tık e, kredi alacağım. Yoksa olmayacak yani böyle iş, bu iş. Bunları öderiz. Öderiz sonra. Ya bu seri ne güzel başlamıştı ya. Çok da güzel gidiyordu yani. Bu seriyi bozan Pakistan oldu. <clears throat> Allah belanı versin Pakistan. Ya Allah senin belanı versin. Allah senin <laughs> Allah seni kahretsin Pakistan. Şuraya on bin. Şuraya on bin. Şu an bir ordu geldi mi? on bir binlik bir ordu gidiyor ya. Suudi Arabistan'la savaşta mıyız? Hayır gel barışalım. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Güzel. Aferin. Hep böyle ol. Hep böyle akıllı ol oğlum, tamam mı? Şimdi şuradan ordu basacağız. Evet bari Türkiye'nin birkaçını biz alalım ya. Önüne gelen Türkiye'yi işgal etti. Bari biz bir yerin bir yerlerini alalım da hiç yoktansa hani Türkiye'yi baş, yabancı ellere vermeyelim. Gene bizde olsun. Ulan bu serinin böyle olmaması lazımdı ya.
Fethiye girsin bu da. Şöyle böleceğim bunu Fethiye'de. Bir de şuraya gitsin. Ee, Hakkari. Umarım. Yani bunlar barışta adam akıllı toprak vermezler ki. Diyecektim hani belki barış masasına oturduklarında bir şeyler değişebilir. Hani Hindistan toprak çok fazla almaz falan da alır ya. Alır yani, net alır. Net alır yani. Çok fazla toprak da alır yani bu arada. Ve bu benim için hiç hoş bir şey değil. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küçük bir baskın yedim de denilebilir. Ee, denilebilir değil, yedim. O yüzden mütevellit videoyu durdurmam gerekiyordu. Ben de durdurdum. Hemen bu turdan sonra da videomuzun sonuna gelelim. Bu da buraya gitsin, evet. Yavaştan iyi günler oyunlar. Abone olmayı, like atmayı, daha çok Age of History iki Büyük İsrail serisinin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi, başka hangi ülkeleri yapacağımızı ya da yönettiğimiz ülkelerde neyi yapabileceğimizi ee, karar vermeyi, yani yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.